Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, şey yapacağız. Yani bugün sizlerle birlikte kötü yorum nasıl engellenir onu yapacağız arkadaşlar. Aslında ben iki bin yirmi, iki bin yirmide yaptım. Yani bir yıl önce, fakat bu videoyu bir kez daha çekiyoruz arkadaşlar. Bu videoyu da bu sefer arkadaşlar Karaburun'a, Karaburun'a yani son ismiyle Pro Gamer'a özel hazırladım bu videoyu. O da şu anda izliyorsa ona selamım var. Şimdi ilk önce e, bu benim yan hesabım bu arada, onu söyleyeyim. E, şimdi e, şey yani arkadaşlar şöyle, Allah belanı versin dediğim anda e, aslında kendime Allah belanı versin diyorum, yani o, de, o derece, yani öyle. Onu göstereyim. Yan hesap bu arada benim. Ona da abone olsanız sevinirim ama zorunda da değilsiniz çünkü her işlerimi bu kanaldan hallediyorum arkadaşlar, Baba, Baba Pro kanalından. Şimdi ee, şeyine Tacik isminin ilk önce bak mouse takip ediyorsun, tamam mı? Şimdi ekranın ortasına bir mouse vereceksin. Böyle götü başı almıyor falan filan. Bak mouse takip et. Takip et. Buraya geldim. Profildeyim bak, şu an Tacik profildeyim arkadaşlar. Bak. Şimdi sağa gidiyorsunuz. Yine takip ediyorsun. Bak takip et. Sağa gidiyorsun. Gidiyorsun. Şurada üç nokta üst üste bir şey var. Şimdi sol tık yap. Sabitle var. Kaldır var. Bildir var. Bir de kullanıcıyı kanalda gizle var. Ee, sabitleye basarsanız sabitleye bastıktan sonra bu, bu yorumu sabitler. Ve zaten bir şeyi sabitli, sabitlediyseniz onun yerine geçer ve bu sabitlenir, bu sabitlenmez. Yani sabitlendi ya, sabiti kaldırılır ve bu sa- sabitlenir. Kaldıra basarsanız tekrar size yorum, yani yorum silersiniz ama tekrar size yorum atabilir. O tehlikeli, o sıkıntı. Bildire basarsanız YouTube'a güvenmeyin çünkü YouTube bir şey yapmıyor. Ee, kullanıcıyı kanalda gizliye basarsanız ee, şey kullanıcıyı kanalda gizliye basarsanız da hiçbir şey olmuyor. Yani açıkçası başka bir yöntemle e, yapılabilir. Aslında böyle bir şey yaptım çünkü boşuna zaman kaybederseniz aslında yöntemi yok. Ama dostum, peki öyle
Şaka lan şaka. Gül diye.
tabii ki de dördüncü şık. Yani bu şık arkadaşlar, kullanıcıyı kanalda gizliye basarak hem onun yorumunu, yorumunu siliyorsunuz, hem de arkadaşlar e, artık size yorum atamıyor, gizli de olsa falan filan yorum da atamıyor zaten. Yani gizli diye yazıldığına bakmayın. Böyle gizli diye yazıldığına bakmayın.
Tamam, tamamen arkadaşlar artık yorumu kaldırdık. Artık size hiçbir şey yapamaz. Tabii ki de arkadaşlar. Ve arkadaşlar e, bir şey diyeceğim. Eğer arkadaşlar engeli kaldırmak istiyorsanız kanal e, profilinize tıklayın, kanal profilinize. Sonra e, YouTube Studio'ya tıklayın. Sol kısımdan ayarlar şeyi var. Bir de ayar e, sembol yani simgesi var işte. Ona tıklayın. Yani ona tıklayın. Ayarlar tuşuna tıklayın. Yani ayarlara tıklayın. Yani sonra arkadaşlar e, topluluk var. Topluluğa tıklayın. Ve en son arkadaşlar alt kısmında çok profilli bir de isimleri, kanal isimleri var. E, engellediğiniz kişinin kanal isimleri var. Oradan engellediğiniz kişi oradan çarpıya basarak silebiliyorsunuz. Görüşürüz arkadaşlar. Hadi bakalım. Bay bay. Abone olsanız çok sevinirim.